İlişkileri gösterir direkt. Ee, burada sıkıntılar yaşanıyor ama e, eril enerjinin derdi ne diyorum? Yani eril enerji inanılmaz bir derecede bir şeyler kurmaya çalışıyor. Yani bir şekilde bir savaşın içinde bir mücadelesi var, bir hedefe gidiyor ama hangi hedefe gittiğinin farkında değil. Yani hedefi bile yok adamın. Bir, bir şey var kafasında, evet ben başarılı olacağım ya da işte ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım. Böyle bir ego var. Eriller inanılmaz egolandı bu arada. E, Lilith'le kavuşum, böyle kibir var. E, dışarıdan üçüncü kişiden aldığı, bak çoğu ilişki için konuşmuyorum ama dışarıdan üçüncü kişiden aldığı o e, ego ve kibir pohpohlanmasıyla eril enerjide işte küçük dağları ben yarattım, işte ben şöyleyim, ben savaşırım, ben ederim durumu var ama tüm ilişkiler için söylemiyorum, tamam mı? Üçüncü kişinin dahil olduğu veyahut da üçüncü kişi şüphesi olan e, ilişkiler için bunu söylüyorum. İnanılmaz bir ego var ama kör bir ego diyorum ya, adam yani e, freni patlak bir araba gibi gidiyor ama nereye gidiyorsun sen? Ya bir hedefin bile yok. Önünde bir düzenin bile yok. Bir sorumluluk alma duygun bile yok daha şu an. Hani bu sorumluluk alma duygun olmadan nasıl bir hedefe gitmeyi düşünüyorsun? Veyahut da ne yapmayı düşünüyorsun? Şimdi evet, devam ediyorum. yirmi yedi Ekim ve on Kasım arası ilişkilerimiz sıkıntıda. Bak bu tarihlere çok çok dikkat edin. Bu videoyu çekme amacım da bu. Bu videoyu çok uzun da tutmayı düşünmüyorum ama şimdiden on beş dakika <laughs> olmuş. Ee, yirmi yedi Ekim on Kasım arası ilişkilerimiz çok çok sıkıntı olarak görünüyor. İlişkilerde değersizlik, ayrılıklar e, ve parasal sıkıntılar yaşanabilir. E, partnerini kaybetmek istemeyen özellikle kadınlara uyarı veriyorum. Çünkü burada kadınlar biraz sıkıntı görünüyor. Yani dişil danışanlarım, dikkat. E, çünkü burada birazcık sıkıntı sizde görünüyor. Biraz böyle hani ben değersiz miyim, ben sevilmiyorum, daha çok çaba görmek istiyorum. Eril'in çok kafa başka yerde. Eril senin yanında ama kafa başka yerde olabilir. Ee, yine e, erille iletişim kurmaya, yani karşındaki kişiyle iletişim kurmaya çalışıyor olabilirsin ama bunu sanki böyle eskisi gibi derin görmeyebilir. Ve sen de burada kafanda büyütüp büyütüp sıkıntı yaratıp bir şekilde e, ayrılık enerjisine veyahut da e, ya ben dersliyim sen beni hiç sevmiyorsun ya da bana değer vermiyorsun gibi düşünüp bir şekilde e, yıkıcı konuşmalara gidebilir. Çünkü yıkıcılık verir açıkçası. Ve bu açının kesinleşeceği tarih iki Kasım'dır. Onu da söyleyelim. iki Kasım not alın isterseniz. iki Kasım civarı e, çok sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İlişkiler ve parasal anlamda çok para kayıpları da yaşanabilir. Tamam mı? Bu anlamda bence terazi burçları dikkatli olsun, koç burçları dikkatli olsun.